Evet, bugün kayın içine çek Berat. Berat kay, misineyi kayın içine çek. Bunu bunu bunu.
He.
Evet, bugün e, yirmi iki Haziran, kayın içine çek şeyi. Berat'la Çapara'ya geldik. Heh. Çek. Alttan çek. Alttan alttan çek. Evet, istavrit tutmaya geldik. Çek çek çek. Kayın içine çek. Alttan alttan çek. Berat. Şöyle şöyle çek. Böyle böyle çek.
He.
Evet, çek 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 çek. Çek. Çek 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 çek. Evet, ay maşallah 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 maşallah.
Oh.
Oy maşallah.
Oh.
Uh. Şöyle. He, öyle tut, tamam. Tamam, fazla çekme. Tut şunu böyle. Heh, ben şey yapayım.
Oh.
Evet, maşallah çaparadaki balıklara bak. Şöyle Berat'ı çekelim.
Kapa.